Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını hayranlar için özel bir fotoğrafla sizlerin karşınıza geldim. Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu'nun tatilden çektirdikleri bir fotoğraf ortaya çıktı arkadaşlar. İşte o görüntüleri sizlere aktarıyorum. Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu'nun tatilden fotoğrafları arkadaşlar. Böyle bir fotoğraf geldi. Sizler için paylaşmak istedim. Sizler de nasıl bulduysanız yorumlarda yazabilirsiniz. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'in özel görüntülerini sizler için paylaşacağım arkadaşlar. Bizi takipte kalın, kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar 1,5 aydan sonra Ağustos'ta çekimleri başlıyor. Yalı Çapkın oyuncuları sete dönüyor. Set ekibi toplanıyor. Bu arada arkadaşlar bu konuyla ilgili zaten sizlere her zaman aktarıyorum. Şimdilik benden bu kadar.
Dizi Haberleri.